Arkadaşlar merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada otomobil gündemini değerlendirmeye devam ediyoruz Cihangir'le beraber. Evet, nasıl bu hafta haberler?
Valla e, hemen Türkiye Gazetesi ile başlayalım Ali. Araç kiralamada Avrupa'yı yakaladık. E, Nur Hidayetoğlu, Hertz Türkiye'den e, bir röportaj yaptınız Burç Çetinkaya ile beraber geçtiğimiz hafta.
Evet.
Nedir durum?
Abi Ö T V zamlarından sonra oto kiralama işi oldukça gündeme gelmeye başladı. Zaten açıklandığından beri de sürekli oto kiralama e, haberleri çıkıyor.
Evet.
Biz de bunu uzmanıyla konuşalım dedik. Hertz Türkiye'ye gittik. Hertz biliyorsun bir Amerikan şirketi, yüz elli ülkede operasyonları var.
Evet. Doğru.
Durumu değerlendirdik. Bir röportaj yaptık.
Özellikle Ö T V açıklandıktan sonra ve e, sıfır otomobil fiyatlarına gelecek e, zamlardan sonra oto kiralama olayı gerçekten çok büyüdü. Her geçen gün neredeyse bu konuyla alakalı yeni bir yatırım veya yeni haberler duyuyoruz.
İşin enteresan kısmı Ö T V'den sonra hem satışlar arttı. Kasım'da ve Ocak şey Aralık'ta iyi satışlar geldi. Ama sektör yöneticileri de kiralamanın da ciddi şekilde arttığını, gözle görülür, hissedilir bir artış olduğunu söylüyorlar üstüne basa basa.
Evet. Bununla alakalı gazetelerde başka bir haber daha var. Ona da e, değineceğiz. Üst tarafta yenilenen Subaru B R Z Türkiye'de.
Beğeniyor musun arabayı?
E, beğeniyorum. Şöyle beğeniyorum. E, aslında çok bana hitap eden bir araç değil ama e, bunun muadili olan, e, hemen hemen aynı e, platformda üretilen Toyota'nın G T seksen altısı var. İkisi arasında hangisi dersen Subaru benim için öncelikli.
Burcu G T seksen altı kullanıyor.
Evet.
Burcu'nun arabasını da bayağı kullandım.
Nasıl?
Keyifli, hoş ama klostrofobik bir araba.
Güzel değil mi? Eğlenceli. Yani eğlence, eğlenceli olduğuna katılıyorum kesinlikle.
Yani ben biraz daha Miata'cıyım.
<laughs> Evet, Mazda <laughs> Miata'cılar arkadaş. Evet, sol tarafta Hyundai'den üretim ve ihracat rekoru. Son günlerde bu tarz haberler diğer markalardan da gelmeye başlıyor. Hyundai de bunun en son örneği.
Yıl sonunda tabii genelde satış rakamları, ihracat rakamları daha çok konuşuluyor.
Evet.
Hyundai'nin de yıl sonu rakamları güzel geçmiş. Kendi rekorlarını kırmışlar. iki yüz otuz binlik bir üretim var. Bu üretimin de yüzde doksanı ihraç ediliyor.
İhraç ediliyor değil mi? Evet, doğru. Türkiye'de üretilip ihraç ediliyor.
Üretimde de ihracatta da güzel rakamlar.
O önemli nokta. Duster'a iki ödül birden. Aynı zamanda Türkiye'de de dört çarpı dört segmentinde en çok satan e, e, pazar lideri e, Duster.
Yani pazar lideri.
Aynı zamanda İngiltere'de geçtiğimiz hafta otomobil uzmanlarından oluşan Car Buyer e, Joe U K ekibi tarafından da e, birkaç e, farklı standart e, var tabii bunda seçim anlamında.
Evet.
E, iki ödül aldı. Biz Motor bir nokta com'da da geçtiğimiz hafta bununla alakalı haberini de yapmıştık Duster'la ilgili.
Evet.
Arabam nokta com'dan e, ikinci elde iz bırakmayan temizlik kampanyası. Burada da e, sevgili Turgut Yüksekdağ'ın sahibi olduğu Auto Club e, biliyorsunuz e, büyümeye devam ediyor. E, otomobil e, temizliği noktasında iki yüz seksen dokuz T L'ye sunuluyormuş. E, ozonla dezenfektasyon hizmeti.
Burada araç sınırlaması yok. İstersen bir, istersen üç araç da götürebiliyorsun.
Evet.
Ozon temizlemesi de ücretsiz.
Ücretsiz olarak veriliyor değil mi?
Evet.
Doğru. Güzel bir hizmet. E, hemen bir başka alt başlık sizin gazetede, Türkiye Gazetesi'nde, Türkiye'de Ar-Ge lideri Tofaş.
Tofaş ikinci kez Ar-Ge lideri oluyor. Hakikaten e, özellikle Egea projesindeki yatırımla, Egea projesinde gerçekleştirdikleri Ar-Ge çalışmasıyla tüm dünyaya örnek oldular. Türk olarak da gurur duyduğum bir mesele. Hakikaten tebrik ediyorum.
İkinci gazetemiz Vatan Gazetesi. Mete Tansu'nun köşesinde neler var bakalım. Üst, üst tarafta diğer gazetelerde de e, çıkmıştı. Aventador yenilendi. Gene Motor bir nokta com'da geçtiğimiz hafta bununla alakalı e, güzel bir haberimiz var, detaylı e, videolarına da ulaşabilirsiniz. yedi yüz kırk beygirlik motora sahip araç sadece iki nokta dokuz saniyede sıfırdan yüz kilometre hızlanıyor. Zaten e, Lamborghini Aventador dediğimiz zaman e, hız <laughs> mermi, aynen öyle.
Mermi.
<laughs> Hemen onun yanında Quattroporte Maserati'den, bu da e, bir geçtiğimiz hafta bülten olarak gelmişti bize. E, paylaştık bununla alakalı haberleri. Şu İtalyan markalarının verdikleri şu model isimlerine bayılıyorum.
Hmm, evet.
E, Quattroporte çok havalı mesela. Aynı şey Alfa'da da vardı. Quattro Verde, Foglio Verde gibi değil mi?
Quadrifoglio Verde.
Bayılıyorum bu isimlere. Yani bunu gördüğümde ilk aklıma o gelmişti.
Bundan önceki hafta da Maserati'nin Ghibli modelinin satışına girdi.
Ghibli, Ghibli modeli vardı değil mi? Doğru.
Bu arada bu aracın dizeli var, benzinlisi var, turbo beslemelisi var, G T'si.
Evet. Yani ciddi bir yelpazesi var ama tabii fiyat <laughs> olarak da epey bir
yirmi dört bin adet satmış Avrupa'da Maserati.
Avrupa'da, evet. Yani Türkiye'de bayağı bir dediğin gibi Ghibli geldi. Hemen arkasından Quattroporte.
Ee, hatırı sayılır bir rakam.
Bakıyoruz Vatan'da e, gene Hyundai ile alakalı bir yatırım haberi vardı. Bir aracın Türkiye'de üretilmesiyle alakalı bütün e, gazeteler bundan e, bahsetmişler. Çok fazla detayına girmeyeceğim. Gazetelerden bunu takip edebilirsiniz. Gene sizde de olduğu gibi alt tarafta Mete Tansu Tofaş Ar-Ge Ligi'nde e, yine birinci olduğu haberini paylaşmış.
Biraz önce söyleyecektim. Türkiye'den altı marka, altı kuruluş, Ar-Ge, Ar-Ge kuruluşu değil, altı kurum bu listeye girmiş.
Altı Ar-Ge kuruluşu değil mi?
E, altısının içinde birinci olan Tofaş.
Evet, anladım. Sabah gazetesine geliyoruz. Sevgili Ufuk abimiz, Ufuk Sandık'ın köşesi.
Hmm, güzel haber.
Geleceğin otosunda Türkiye imzası diye bir haber çıkmış Ufuk abimiz. Hemen bir alt başlığını okumak istiyorum size. Las Vegas'ta dünya premieri yapılacak geleceğin otomobilinde Türkiye imzası var. TÜBİTAK elektrikli ve sürücüsüz Oasis'in geliştirilme aşamasında yer aldı diye bahsedilmiş. Kısaca geçmek gerekirse hepsini okumayacağım haberin. E, TÜBİTAK e, biliyorsunuz otonom sürüşle alakalı birçok e, noktada dünya devlerine e, hizmet veriyor aslında.
Evet.
Belki çok fazla bunu gündeme getirmiyoruz biz ama e, çok önemli bir nokta. Şu an siz e, sayfada da göreceksiniz. E, Türkiye imzasını aracın üzerinde e, imzası var.
Çamurlukta Türkiye imzası.
Las Vegas'ta bu araç e, ortaya çıkacak. İlginç özelliklerinden biri aracın içinde küçük bir bahçe de var arkadaşlar. Bitki yetiştirebiliyorsunuz. <laughs> Gerçekten enteresan. Çok detayına girmeyeceğim. Hemen alt tarafta biraz önce sizin Hertz haberiyle alakalı gene birçok e, gazetede var bu. Kia Rent'te e, hedef büyüttü.
E, başlığıyla çıkmış. E, Kia, e, evet.
Kia Çelik Motor'da. Çelik Motor zaten kendi kurumsal kiralamasını yapan bir şirkete sahip. E, Kia olarak da şimdi kendi kendine içinde bir dinamikle hem piyasaya hem kendi kendine rakip oluyor. Pazar büyüyor gittikçe, kiralama pazarı.
Aynen öyle. Evet, doğru diyorsun.
Dediğimiz gibi hakikaten standartlarda Avrupa'yı yakaladık.
Evet.
Bak Subaru B R Z
Subaru B R Z burada da var. Sürüş keyfi sunuyor gibisinden. Hemen sağ tarafta da Maserati'nin amiral gemisi yenilendi. Biraz önce bahsettiğimiz Quattroporte modeli. Hemen arka sayfaya, ikinci sayfaya bakıyoruz şeyde, Sabah gazetesinde. Bu hafta otomobil sohbetleri girmemiş Ufuk abi. Onun yerine dediğim gibi iki farklı manşete çıkmış. Gene İzmit'te üretilecek S U V Hyundai haberiyle Sabah gazetesinde tamamladık. Hemen gelelim e, Habertürk'e. Habertürk'te e, Hakan Özenen abimiz yukarıda geçtiğimiz hafta testini de yaptığı e, Lamborghini Aventador değildi galiba, Huracan'dı o. Ama gene Lamborghini ile alakalı haberi tepeye taşımış.
ikisini de kullanmış.
İkisi de kullanmış değil mi? Büyük zevktir. Gene kırk beygir daha güçlü girdi diyor Lamborghini Aventador'un yine S modeli. Alt tarafta dediğimiz gibi gene Hyundai'nin S U V haberiyle alakalı.
Ya yedi yüz kırk beygir.
Evet.
Hani kırk beygir fazla olunca ne oluyor acaba? Yani yedi yüz beygir kullanan bir adam kırk ekstra kırk beygir olunca ne hissediyordur?
<laughs> İşte iki nokta dokuz saniyede yüz kilometreye çıkıyor belki. <laughs> üç nokta bir saniyeden. <laughs> Evet, e, bugünün son gazetesi e, Hürriyet'te e, sevgili Emre Özpeynirci'nin e, köşesine bakacağız. Yukarıda Ar-Ge şampiyonu, e, gene Tofaş'ın iki bin on altıda Türkiye'de en çok Ar-Ge yatırımı yapan şirket olduğu haberiyle e, çıkmış. Hemen alt tarafında e, biraz önce bahsettiğimiz e, Kia Rent'ten bahsetmiş gene.
Hyundai'nin yatırımı var.
Alt taraflarda diğer gazetelerde olduğu gibi Subaru, B R Z, Maserati Quattro.
iki bin on altının en hızlı modelleri diye sıralamış. Bence güzel olmuş.
Evet. üç tane haberi yan yana koyması bence de güzel. Daha derli toplu neyin ne olduğunu anlayabiliyoruz. Sadece şuna da dikkat çekeceğim burada. Emre Özpeynirci'nin köşesinde gene geçtiğimiz hafta olduğu gibi Türkiye ikinci el çöplüğüne döner başlığıyla köşe yazısını geçmiş. Biliyorsunuz Avrupa Birliği ile alakalı yenilenmesi gündeme gelen Gümrük Birliği durumu var. Bu ciddi bir problem Türkiye için. İkinci elin yurt dışından ithal edilecek araçlarla beraber Türkiye'de otomobil sektörüne darbe vurması bekleniyor. Bunu ikinci haftada da tekrar Emre Özpeynirci gündeme getirmiş. Gerçekten çok önemli. Umarım böyle bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Bununla ilgili büyük ihtimalle devlet de zaten şeylerini alacaktır.
Devlet zannediyorum şu anda nabız alıyor, bir yokluyor.
Evet. Son olarak gene Hyundai'den bahsetmiş Emre Özpeynirci yatırımla alakalı. Evet Ali, bu haftayı da böyle tamamladık.
Bu haftalık gündem bu.
Evet doğru. Çok fazla da bir şey yoktu aslında gazetelerde. Hafta içerisinde gene bu haberlerle alakalı tüm detayları motor bir nokta com'da bulabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.